Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Bu videoda yılın son dolunayını yani yengeç dolunayını konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle eğer beni tanıyorsanız zaten bu kanalı takip ediyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ama beni tanımıyorsanız eğer ben Instagram'da da aktifim. Onun da Instagram adresimi de hemen şuraya bırakıyorum. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Buraya da tabii ki de eğer beğendiyseniz yorum yapıp beğenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim yılın son dolunayına. Bu tam anlamıyla bir yüzleşme dolunayı olacak arkadaşlar. O kadar fazla su etkisi var ki burada. Su etkisi biliyorsunuz duygusallıkla, hislerle, insani olan her şeyle alakalıdır ve çok yoğun su etkisi hassas ve duygusal kalpli insanları birazcık yoracak ve üzecek. Ama genel niteliğinde eğer kendi çabamızı kullanırsak, kendi isteklerimiz doğrultusunda doğru adımlar atabilirsek aslında güzel bir dolunay. Sadece karar verirken duygusal davranabiliriz. Yani duygusal davranmama gibi bir yönümüz olmayacak gibi. Çünkü gerçekten su etkisi, özellikle Neptün etkisi çok fazla kafa karışıklığı yaratıyor. Ama güzel olan şu ki 5 Ocak'tan sonra, yani yılbaşından sonra Merkür Retrosu'nun bitmesiyle o alınamayan kararları hızlı bir şekilde de hem de bu dolunayın da destekleyici etkisiyle çok daha güzel hayata geçirebiliriz kararlarımızı. Şimdi şöyle bir bakacak olursak dolunay 27'sinin gecesi 03.33'te oluyor. Çok fazla 3 enerjisi var. 3 enerjisi biliyorsunuz solar plexus'tur. Yani sarı renkle 3. çakrayla direkt alakalıdır. Ve burada genellikle insanın sağlığı, bedeni, kararları, iş hayatı aslında çoğu çakranın da aynı zamanda köprü vazifesi gördüğü bir enerji merkezidir ve çok önemlidir solar plexus. Burada daha çok iletişim söz konusudur. Duygusal zeka ve yine akademik zeka ile de alakalıdır arkadaşlar. Yengeç burcunun 4 derecesinde meydana geliyor bu dolunayımız ve burada önemli gezegenleri olanlar, burada Yengeç burcunun 1 ve 10 derecesi arasında, yine Oğlak burcunun 1 ve 10 derecesi arasında, Koç ve Terazi'nin de yine bu dereceler arasında önemli gezegenlerin noktaları ve ay düğümleri olanlar gerçekten çok yoğun bir etki alacaklar arkadaşlar.
Şöyle hafif bir toparlayıp daha sonra harita üzerinden anlatmak istiyorum. Bunun mesela bu dolunayda Jüpiter ve Satürn'den destek alıyor. Bu güzel bir yanı. Jüpiter ama retro. Zira Jüpiter ne kadar retro olsa dahi retro hali bile bizim işimize yarar arkadaşlar. Bunun desteği önemlidir. Burada önemli bir sabit yıldız, özellikle kraliyet yıldızı etkisi de var. Bu da Fomalhaut ve Satürn kavuşumu doğrudan Ay'a destekli bir açı atıyor arkadaşlar. Çok önemli. Bunun desteği, Satürn desteği biliyorsunuz kalıcılık verir. Satürn uzun zamandır istikrar ve azim kaybından ya da motivasyon kaybından yapamadığımız şeyleri artık Satürn'ün yani otoritenin de desteğiyle hayata geçirme imkanı bize sağlayacak. Ama hayata geçirme dediğim durum işte kafalar karışık olduğu için, geçmişle alakalı bazı problemleri günümüzde şu an halletme sürecinde olduğumuz için bunun hepsini şu an için karar vermeyin. 5 Ocak'tan sonrasına saklayın. Yengeç Dolunay'ının genel ayrıntıları böyleydi. Hadi gelin bir de hep birlikte haritadan bakalım bu dolunay bize neler getiriyor.
Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. 27'sinde gerçekleşecek Yengeç Dolunay'ımızın bir de harita üzerinde daha detaylı bir yorumuna hep birlikte bakalım istiyorum. Şimdi gördüğünüz üzere 6 derece Akrep Burcu Dolunay olduğu sırada Akrep Burcu yükseliyor 6 derece ile ve bunun yönetici gezegeni Mars ise ikinci evde Yay'da ve Merkür ile kavuşum derecesinde, yani 2 derece orbla kavuşum sayılıyor. Lakin bu Merkür retro arkadaşlar. Retro olmasaydı aslında bu tıkanan iletişimin daha da hızlanması, aktif hale gelmesi, asgari konularda asgari sözleşmeler yapmak gibi etkilerde alabilirdik. Ama bunu birazcık daha bekletebilir sadece. Yani burada Merkür'ün retro olması motivasyonunuzu lütfen bozmasın. Hemen yılın sonrasında 5-6'sı gibi çok daha rahatlayacak. Yani gölgeli yanları bitmese de en azından Merkür retrodan çıkıyor ve ocağın ortasından sonra da gölge günleri de biterek iletişimimiz hız kazanacak. Ve burada Mars'ın tetiklediği Merkür sayesinde bu tıkanan iletişimlerin kolaylıkla aktığını göreceğiz. Şimdi haritada fazla bir su yoğunluğu var demiştik. Burada bir 6 derecede akrep, burada Fomalhaut'la kavuşmak üzere olan 1 derece orbla kavuşmak üzere olan bir Satürn ve Satürn'den ayımıza tam destek, tam üçgen, hatta yani 2 derecelik orbla bir üçgenimiz var aslında ve yükselen ayı ve Satürn'ü güzel evlerden güzel açılarla görüyor.
Bu işte su ve merhamet, su, sevgi, aşk ama böyle biraz daha manevi aşk da tabii işin içine girebilir. Bunlarla alakalı konularda bir yükseliş, bir açılım, bir destekleyici güç de bize verebilir aynı zamanda. Tabii ayın Satürn'den güzel bir açı alması, Güneş'in de aynı zamanda Jüpiter'den güzel açı alması bu dolunaydaki o fazla su etkisini, 8. ev etkisini aslında birazcık daha törpülüyor. Yani evet böyle gözlerimiz dolu dolu olacak ama aslında bu dolma gözlerim sinirden ya da öfkeden değil de fazla şefkatten de, hani gözlerimiz dolu dolu olur ya bazen. Bu dolunayın öyle bir etkisi var aslında. Yani fazla şefkatten, bazı fazla ilgiden, belki de fazla sevgiden bu. Yani ama bu kendimizle olan içsel hesaplaşmadan sonra gelen farkındalıkların bir göz yaşartıcı etkisi olacak diye düşünüyorum. Burada çünkü böyle bir farkındalık ve kendimizle olan yüzleşmelerimizin ortaya çıktığı güzel böyle etkiler var. Daha sonra baktığımızda Şiron arkadaşlar burada S pozisyonda görüyorsunuz. Şiron S pozisyonda olması aslında uzun bir süredir. Yani geçtiğimiz yaz ve Eylül'den başlayan Eylül, Ekim, Kasım işte bu sonbahar aylarında Şiron önemli. Tabii Koç burcu bu arada hangi evinizdeyse sizin oralarda önemli şifalandırmalar yaşadı size geçmişe yönelik. Geçmişte aldığınız yaraları aslında bir retroyken bir şekilde tekrarlatmış olabilir. Atıyorum 11. evinizdeyse arkadaşlarınızla ya da sosyal çevrenizle alakalı bazı gündemler, yine karışıklıklar, eskide yaşadığınız size acı veren durumlar tekrarlamış olabilir. Ya da atıyorum 4. evdeyse ailenizle alakalı olaylar, işte size önceden yaşanıp acı vermiş durumlar tekrarlamış olabilir. Burada bir ders alma ve ders aldığının bitme durumu yok. O Satürn'ün sınavıdır. Bu Şiron'un yaraları sürekli, siz onu bilseniz de bilmeseniz sürekli kaşınır, kanar ve oraları böyle bir deşer yani. Ve bu işte dediğim gibi geçtiğimiz sonbahar ve yazın sonlarına doğru bu olaylar tetiklendi ama bu dolunayla birlikte Şiron S pozisyondan çıkıyor ve ileri harekete geçiyor. İşte dediğim yüzleşme aslında buradan geliyor. Yani Şiron bu aldığımız yaraları su etkisiyle içe dönüp bakarak ve buraları bu nostalji etkisiyle bu geçmiş anıları, geçmişte bize yaşatılan olayları, kendimizle alakalı olan yüzleşmeleri tamamlayarak bu şifalanma olayını aslında yapıyoruz. Kendi içimizde tamamlıyoruz ve Tam olarak Merkür'ün de burada yılbaşından sonra düz hareketine geçmesi, hatta 29 Aralık'ta, yani tam olarak 29 Aralık'ta bitiyor ama yılbaşında iki günde S pozisyonu desek, yılbaşında da Jüpiter'in düz pozisyona geçmesiyle birlikte burada çok önemli bir şifa açılımları söz konusu. Yani bu dolunay evet hüzünlü, biraz nostaljik, biraz böyle gözlerinin nemli nemli olduğu bir dolunay olsa da bu önemli içsel şifalandırmaların, farkındalıkların, önemli bilinç sıçramalarının yaşanacağı bir dolunay. Ama bu hemen olmayacak. Çünkü iki tane retro gezegenimiz birebir etkili bu dolunayda. Peki bu konular genel olarak nereden gelebilir diye bakacak olursak eğer, Akrep biliyorsunuz gizli olaylar ki zira yöneticisi de burada Mars'ta Merkür'le birleştiği için gizli belgeler, gizli olan iletişimde saklanan her türlü durum, mafyatik olaylar, işte atıyorum hani yine Sedat Peker ya da önemli tarikat olayları ya da önemli Türkiye ile alakalı mafyatik olayların ki Akrep Türkiye'nin de 5. evinde kadınlar, sanatçılardan gelebilecek. Böyle Türkiye için özellikle konuşuyorum bunu. Gizli kalmış bilgi belgelerin ortaya çıkması gibi etkiler bize verebilir. Burada özellikle tabii 8. ev aynı zamanda Akrep Burcu, pardon Akrep Burcu özellikle de hani tabii cinsellikle alakalı olan konuları da bize gösteriyor. Burada biraz tabii Mars'ın retro Merkür'le kavuşumu cinsellikle alakalı hani birleşimlere dikkat etmemiz gerektiğini, bu dönemde birazcık daha korunmalı bir hani birliktelikler bize öneriyor aynı zamanda. Zira bir de aldatmalar konusunun açığa çıkacak bazı durumlar da olduğunu gösteriyor. Yani burada Merkür'le kavuşması belki de geçmişte eğer böyle bir aldatma, kandırılma durumu yaşandıysa buranın yeniden belki tekrarlanabileceği ama bu sefer tam olarak bitirilecek. Yani eğer böyle bir şey yaşanırsa, yine tekrarlanırsa aldatma özellikle cinsellik yönünde bunun tam anlamıyla artık bitiş durumu görünüyor. Zira zaten dolunaylar biliyorsunuz bitirmekle doğrudan alakalıdır. Bir yeri parlatır. Burada tabii ki de saklı kalmış bir yerleri parlatacağı apaçık belli akrep etkisiyle arkadaşlar. Tabii aynı zamanda yönetici Mars'ın ikinci evde olması da bizim kazandığımız maddi kaynakların, özgün güvenimizin bunlardan gelebilecek aydınlanmalarla birlikte şifalanmalarında habercisi olabilir.
Bu dolunaydan sonra özellikle para konularında tıkanmış ve beklenilen borç, yani ortaklaşa paralardan banka kredi alacak verecek borçlarla alakalı durumlardan böyle bir kesinti varsa eğer, burada da bu Mars'ın etkisiyle, ikinci evdeki Mars'ın etkisiyle buranın hızlı bir şekilde değil ama yine işte burada Merkür retro etkisi var. Merkür retrosundan sonra bir akış olacağını da bize gösteriyor açıkçası. Bu Fomalhaut etkisinde birazcık konuşalım. Her şeyi konuştuk. Bir bu kalmasın <laughs> elimizde. Şimdi Fomalhaut neydi? Bir kraliyet yıldızıydı ve maneviyatla doğrudan alakalı bir yıldızdı. Buranın üzerinden Satürn'ün geçmesi aslında bir şifalanma örneğidir. Yani burada aslında bu yeni dolunay pardon hem Yengeç burcunun etkisi, hem Şiron etkisi, hem bu Fomalhaut'la birlikte Satürn'ün kavuşması. Buralar çok fazla şifa, merhamet, iyi niyet, bunların çok fazla çalışacağı etkileri de bize gösteriyor. Ve burada artık bazı yüzleşmeler dedim ya, hani kendi içimizde de yaşayacağımız ve bunların bu Fomalhaut etkisiyle kadersel olarak geldiği ve artık bunların eskisi gibi yani gelip geçici bir şey değil arkadaşlar bu. Gelip artık kalıcı bir şey. Satürn geldiği yere iz bırakır ve orada kalıcılık verir. O yüzden aslında Satürn'ün bu etkisi Jüpiter'in çoğu etkisinden çok daha bence verimlidir. Ben bu etkiyi gerçekten çok severim. Böyle bir etki var. Bu tam harita sistemine göre 5. evden ama bu harita sistemine göre ise 4. evden çalışıyor. 4. ev olduğu için böyle taşınmalar, ev sahipleri, kiracılar, bunlarla alakalı güzel gelişmeleri, yani burada kalıcı artık bu iyi oldu diyebileceğimiz bazı olayları da bize yaşatabilir ve bu kararlar söz konusu olabilir. Ev ve kiracı, ev sahipleri ve kiracılar arasındaki davalarda onları söyleyebiliriz. Başka ne diyebiliriz diye baktığımda Jüpiter'i konuştuk. Tabii burada aynı zamanda Plüton'un 29 derecede olması ve Ocak ayı itibariyle artık Kova burcuna geçecek olması da bize bazı durumlarda 3. ev özellikle, yani 3. ev ve 4. ev de etkili tabii ki de burada. Burada da çok önemli değişimler, iletişimle alakalı çok önemli değişimler yaşayacağımızı yeni yılda, özellikle yeni yılla birlikte, yani bu yeni yıl şey gibi olmayacak. Hani yattım kalktım, ah hiçbir şey değişmedi gerçekten, hani Oluyor ya. Ama bu yeni yılda gerçekten arkadaşlar hem Jüpiter o gün retrodan çıkıyor. Hem yani artık Plüto Kova etkileşimi veriyor. Hem Merkür retrodan çıkıyor. Yani aslında yatıp yeni yılın sabahına uyandığımızda o pazartesi gününde gerçekten her şeye yeniden başlayacak bir motivasyon ve güce, dönüşüm gücüne sahip olacağımızı da gösteriyor bu haritayla birlikte. Ama Türkiye ve hani dünya çapında da kimler daha çok etki alacak dersek gerçekten yani hani böyle mafyatik tipler bir, sanatçılar, çünkü Aslan MC'de Aslan var, sanatçılar işte sahne oyuncuları, bunların ölümleri yine saklanabilecek, belki de saklanmış bazı durumların ölümlerle alakalı, cinsellikle alakalı, bu mafyatik durumlarla alakalı bazı saklanmış olayların gündem olması ya da işte böyle sanatçı ölümleri, ama bu ölümler tabii böyle normal değil de öldürülme ya da intihar ya da işte ilaçla zehirlenme ya da uyuşturucuyla alakalı durumların işte belki yanlış aksettirilmesi basına, böyle etkiler de bize verir bu dolunay diyorum. Biraz karışık anlattım haritada ama yine de akıcı bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Yılın son dolunayı da böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Yeni yılda, yeni yılın yorumlarını da tabii ki de yapacağım ama yeni yılda herkese böyle çok çok güzel etkiler olsun. Gökyüzü herkese kocaman kocaman gülümsesin istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şöyle kalbimi çizeyim. Bay bay.